Günaydın, günaydın, günaydın. Ben yine bıraktığınız aynı yerdeyim de bıraktığınız yer aynı değil. Nasıl mı? Göstereyim, göstereyim. Eyşan Sultan biraz önce girdi, dedi ki ah toparlayalım, hadi halledelim. <laughs> Toparlamaya, halletmeye girdi. Girdi. Toparlamaya, halletmeye girdiği gibi de böyle kaldı. Biraz toparladı, halletti gibi. Şöyle açalım tripodumuzu. Bilmiyorum. O pembeli çekmeceyi zaten çıkarttık. O çünkü bu odanın rengine hiç uymuyordu. Işıkları bir yakayım. Böyle atlaya atlaya geçiyorum. Hava bugün yağmurlu. Yağmurlu olunca da ışıklar açılacak. Çünkü dışarısı karanlık. Basık bir hava var yine. Böyle basık hava olduğu zaman benim astımım tutuyor işte. Hah, daha iyi oldu. Daha iyi oldu. Oldu. Şimdi ne yaptık? Burada bir masa vardı. O masayı aldım ben, bu masanın altına koydum. Bu masanın altına koymam için de sığmıyordu. Biraz daha yükseltmem gerekti. Onun için de altlarında böyle bir tabakalar var. Masayı da kaydırırken kolay olur diye onlardan koydum. Biraz yukarı kaldırdım ve muhteşem oldu. O tamamdır. Şimdi Eyşan Sultan'a yardım olsun diye o şu an başka bir iş yapıyor. Deniz kabuklarını bunun içine koydu. Deniz kabuklarını buna koyduysa o zaman şunları şuna koyayım ben şimdi şöyle. Daha sonra o ayırsın kullanacağı şeyleri. Boş herhalde. Bir şey değil mi? Ben mikrofon taktım, mikrofonu çalıştırmadım ha. Harbiden mikrofonu çalıştırmayı unuttum. Çalıştırayım mikrofonumu bir dakika. Taktım. Taktım. Aynen. Unutmuşum, taktım. Şimdi inşallah daha iyi gelecek sesim. Biraz daha hatta sesini kısalım. Dün biraz patlama yapmış. Ses çok açık olmuş herhalde. Az bir şey kısmam lazım. Heh. Oldu. İşte Eyşan Sultan'a yardım olsun diye ben şunları şöyle bir koyayım şimdilik. Daha sonra o bayağı bir ayırmış zaten kuzum.
Bayağı bir ayırmış da. Da işte. Çok çok o yüzden ayır ayır nereye kadar ayır ayır. Bunları hatta şunun içine koyalım. Ya o kadar çok alıyor ki, o kadar çok şey yapıyor ki. Yani bu şekilde aldıkları da. Hani devamlı bir şeyler yapıyor çünkü. Bunu şu büyük kutunun içine döksem de şöyle aradığı zaman daha rahat bulsa. Daha iyi olmaz mı? Bu kutunun içine koyalım bunları. Değil mi? Hı. Kime havlıyor o? O babanla selamlaşmadı. Onun için yapıyor. <laughs> Kuş tüyleri, pomponlar. Bir de internetimizde problem var. Gerçekten yani Avustralya'nın bu internet sorunu gıcık ediyor insanı ya. İnterneti ben buraya geçmeden önce bağlatmıştım. Güzel bir bağlattım. Dediler ki bana internet bağlandı işte. Biliyorsunuz hani en hızlı modemi falan da aldım. Sadece dediler ki modemi bağla, ondan sonra ara, hızını yükseltecekler. Aradık sadece hız yükselsin diye. Siz tutun interneti geri kesin, yeniden bir connection, yeniden bir bağlantı kurun. Sanki biz onlara öyle dedik. Değil mi Ozi? Sinir ediyorlar beni ya. Valla. Ondan sonra dangalaklar deyince de kızıyorsunuz. <laughs> Dangalaklar. Ondan sonra da işte tekrardan yok efendim bu evde oturduğumuza dair belge gitmemiş de bilmem ne. İnterneti sen tut bir daha kes. İnternetin hızını yükselecek diye biz beklerken bir daha kesmişler. Şimdi internetimiz yok. Neyse ki bizim ceplerimizde de hani şey var. İnternetlerimiz var. Hani yeterince yani şeyi var. Kotası yüksek. Ondan sonra tekrar bugün aradık. Ne dediler? 3-5 iş günü yine. Yani böyle bir şey yok ya. Yemin ederim yok ya. Ya Türkiye'de hiç internet sorunu yaşamıyordum ben. Burada yaşıyorum. Cik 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 biricik. Stop. Güzel oldu. Böyle daha iyi oldu. Şöyle göstereyim. Böyle daha güzel oldu. Hepsini böyle bu şekilde koydum. Daha düzenli oldu. Evet. Parmağım. <laughs> Bu bunda dursun. Şu küçük malzemeleri falan şöyle alayım. Şunun içine atayım. Şöyle. Bu da bunun malzemesi zaten. Hı.
Aa, deniz kabukları. Eşan Sultan deniz kabukları da meşhur. Birçok birçok. Onu da buraya koyalım. Aslında onu küçük bir şeye koysak, sepete mi koysak? Bilmiyorum. Sar mı ki şu beyaz şey? Şöyle pembe pembe istemiyorum ben ya. Pembe pembe çirkin görünüyor. Beyaz şeye geçirelim onu. Şu da bununla ne yapılıyorsa hiç anlamış da değilim ama. Bununla da bir şeyler yapılıyormuş. Böyle göstereyim. Şöyle bir makinesi var. Böyle bir ipleri var. Bileklik falan örüyor yani. Bunda ne yapalım? Bu da şimdi böyle bir dursun. Şu boş kutuları şeyleri bir alalım. Bunları o tarafa koyalım. Onlar bize sonra lazım olabilir. Saat kutularını değerlendiriyor. Böyle gesin, dizelim falan saat kutuları olunca bunların içine de bir şeyler koyuyor. Şunu bir alayım ortadan. Aa, burada da tüyler varmış. Bunu da bunun içine atalım. Bu boşları da oraya atayım. Aynen. Şöyle. Bunlar da mı boş? Bunlar da boş. Daha şunun iplerini çıkartalım. Böyle dursun. Aa, toparladım gibi ya. Şişlerim de buraya girdi. Tığlarım da buraya girdi. Tamamdır. Bantladığımız için böyle bantlarda leke kaldı ya. Bant lekeleri kaldı. Bantlarda leke değil. Bantların lekesi bunlarda kaldı.
Oğluşumun arabasını servise bırakmaya gidiyoruz. Servise bırakmaya giderken mecbur iki araba gidiyoruz. Çünkü arabayı servise bırakınca oğluşum artık bunu kullanır. Birlikte eve döneriz. Tarçın. Oğlum. Tarçın. Şşt. Tarçın. Tarçın da çok yorgun. Tarçın da yoruldu. Ha? Yoruldun mu annem sen? Pişt. Oğlum. Tarçın. Bana bak bana. Pişt. Yoruldun mu sen? He oğlum. Tipsiz oğlum. He. Ne oldu? He oğlum. Banyo zamanları da geldi. Banyo zamanları da geldi. Değil mi oğlum? Hı. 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 Duruşa bak ya. Çok çirkinsin ya. Yanıma almayacaktım ama aldım. Aldım. Son anda karar verdim. Hadi gel gidelim o zaman dedim. Değil mi oğlum? Tipsiz oğlum. Hı. Oğlum kahve alıyor bana. Ay, çok soğuk gene, çok soğuk. Geldik, geldik, geldik abinin arabasını servise bırakmaya geldik. Oğlum, oğlum, oğlum. Şşt. Tarçın. Hiç bakmıyor da ya. Küstü bana o şimdi, küstü. Biraz aşağı indireyim de barışsın bari. <laughs> Bekle, bekle. Stay. Evet. Soğuk, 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 evet, soğuk. Ama yerlerde çamur. Dikkat et. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Jump. Come here. Come here. Good boy. Good boy. Öğrendi ya. Öğrendi. Aferin oğlum, öğrendi. Hı. Hadi bakalım. İrmik helvası yapacağım. İrmik helvası. Tereyağları koydum. Margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Biraz çok yapacağım. O yüzden böyle. Çok yapacağım. Normalde bir su bardağına 3 yemek kaşığı koyuyoruz. Ben 5 su bardağıyla yapacağım. Kavurmaya devam ediyorum. Tabii biraz ocağa batırdık. Orada kavuruyordum ya. Orada biraz battı. <laughs> Buraya aldım. Burada biraz battı. Olsun. Ya ister istemez batıyor yani. Ne yapalım? İster istemez dökülebiliyor, batabiliyor. Dediğim gibi bir bardak irmiğe ben 3 yemek kaşığı tereyağı, çok azıcık da zeytinyağı koyuyorum. Hani zeytinyağı koymasanız da oluyor ama zeytinyağı da bir güzel bir parlaklık veriyor helvaya.
Şerbetine de ben normalde bir bardak şeker, bir bardak süt, bir bardak su kullanıyorum. Sütlü yapıyorum. Hani şimdi 8 bardak olduğu için benim irmiğim şu an 8 bardak irmikten yapıyorum ben. Hani o yüzden burası 16 bardak oldu. Yani 8 bardak şekere 16 bardak süt ve su karışımı oldu. Ben iyice kavuruyorum. Böyle rengi değişecek. Rengi kahverengileşecek. Ondan sonra şerbetini yavaş yavaş koyuyorum. Çektiriyorum. Mis gibi oluyor. Aslında irmiğe şey kullanmam lazımdı. Bunun içine fıstığını koymam lazımdı. Evde kalmamış ama. Bunu da acil yapıyorum. O yüzden bir vefat haberi aldım da onun için yapıyorum. Şöyle komşularıma falan da dağıtayım. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Evet, helvayı da kavurmuş bulunmaktayım. Görüyorsunuz rengi böyle hafif kahverengi olacak. İrmikler iyice kavruldu. Şimdi şerbetini dökeceğim. Çektire çektire pişireceğim. Evet, şerbetini koydum. Ne yapıyoruz? Böyle karıştırarak önce bir çektireyim. Karıştırarak biraz daha karıştırayım. Şimdi kapağını artık kapatayım. Çünkü pıtır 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 sağa sola atacak. Hı. Tamam. Hafif de altını kısayım. Kız var ya var ya acayip güzel oldu. Hem kıvamı hem lezzeti. Tadına da baktım yani bu arada. <laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi şekillerini vereyim böyle. Koyayım. Emine ablama da yollayayım ya. O her yaptığından bana getiriyor. Sağ olsun. Necla teyzeye de yollayayım. O da yakın. Bir bakayım sağda solda Türk varsa onlara da yollarım. Hadi bakalım. Kocaman. Koca bir tencere yaptım çünkü. Az bir şey daha demlensin. Şu kaşıkta kalan da ben yiyeyim bari. <laughs> Minnak midemle. Sebzeli pilav yaptım. Sebzeli yaptım. Bu sefer pilavı değişiklik olsun diye sebzeli yaptım ama şehriyeler de var içinde. Artı tavuk. Tavuk göğsünü böyle şu şeyleriyle, derileriyle birlikte koydum. Derileri de kendi kendine kavrulacak. Biraz nane, biraz kekik, tuz, karabiber attım. Çocuklar okuldan gelince hemen yesinler diye.
Sloppy şişem elimde bekliyorum. Neyi bekliyorum? Neyi bekliyorum? Neyi bekliyorum? Evet, evet, bayrak yarışı. Bayrak yarışı. Bayrak yarışı kaptı oğlum evde.
Kaptım, kaptım gidiyorum.
Evde çocukları alacak.
Kaptım gidiyorum.
Bana da Sloppy alıp hemen gelecek. Değil mi oğlum?
Aynen.
<laughs> Thank you.
No worries.
<laughs> Hadi bakalım sen çocukları al. Ben yemekleri hazırladım. Sofrayı kurayım. Bir de un helvası yapayım. Un helvası yapayım. Unu iyice kavurayım. Ocak batmışken un helvası da yapayım. <laughs> İşte yapmışken. Şerbetini de zaten hazırladım. Şerbeti de orada erisin şekeri. Bunu iyice kavuracağım çünkü. Un kokusu kalmasın diye iyice kavuracağım. Ondan sonra da şerbetini dökeceğim ve çektireceğim. Helva günü gibi oldu bugün. Hala kavuruyorum. Hala kavuruyorum. Bir saat olmuştur herhalde ya. Yani kısık ateşte böyle un kokusu gitsin diye hala kavuruyorum. Ama güzel olur böyle yavaş yavaş. Sanırsam. Galiba. Ama çok sıcak. Elime falan sıçrayınca şey yapıyor, yakıyor. O derece sıcak. Her yeri batırdık. Şimdi şöyle diyordum, bu helvayı karıştıran bir makine olsa şöyle kenara taksak böyle karıştıra karıştıra kavursa diye. Valla Eşo da dedi ki çorbayı karıştıran makine varmış. Dedim çorbayı babam da karıştırır. <laughs> Helva karıştıran olsun helva. Hem sıcak hem şey, hani hızlı iş yapmanız lazım. Yapsalar iyi olur ya. Helva kavurucu bir makine, değil mi? Yani ilk müşterisi ben olurum yani. Gördüğünüz gibi kıvam böyle. Çok güzel oldu ya. Şekeri de bol oldu, lezzetli de olur. Çok güzel bir yöntem buldum. Çok güzel bir yöntem buldum. Böyle yapıyorsunuz. Kalıpmış. Al sana kalıp. Gel.
İçinde bile durmuyor. O kadar güzel olmuş. O kadar lezzetli, o kadar güzel. Hı, oldu. Alıyorsunuz. Şu tencerenin kenarını da şöyle düzelteyim. Daha iyi. Şuraya koyayım. Bak gördün? Mis. Heh. Kıvamı çok güzel oldu. Sohbete gidecekler de iki tepsi böyle hazırlayayım. Onları da götürsünler. Sonra da bir de komşulara dağıtayım. Hazırladım, hazırladım. Üstlerine de birer tane badem koydum. Güzel de oldu. Ya tavuk ciğeri kızarttım ya Ozi. Bak bak. Nasıl kuduruyor, ciğer dedikçe kuduruyor. Kokuyu da aldı ya. Kokuyu da aldı ya. Dur bakayım ne yapacak şimdi. Ne yapacak şimdi? Bakayım ne yapacak şimdi. Ciğer mi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ha? Bu ne? Bak bak. Küstün mü bana? Bak, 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 bak. Kızlar size de getireceğim hadi. Kızları da soğuttum koydum iyice soğusun diye. Bak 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 sevinmeye bak. Sevinmeye bak. Sevinmeye bak. Hadi buradan birlikte yiyin. Hah. Bak bak bak. Çok seviyorlar ya. Ama ciğerde sağlıklı da fazlası zararlı. Köpekler için zararlı yani. O yüzden fazla da veremiyorum. İnci yeter İnci. İnci yeter. Yeter kızım. Yeter. Ne yaptın kızım löp löp löp? Ne yapıyorsun sen öyle löp löp löp? Azıcık da o yesin dur. Dur. Çok veremem biliyorsun. Çok veremem. Bu kadar yeter. Ay. Ay <laughs> kuzum ne yaptın sen? Yesin azıcık o. Rahat rahat oturayım yemek yiyeyim demişimdir. Biricik Hanım çıtırı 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 çıtırı. Hı? Rahat rahat bir yemek yiyeyim demişimdir. Biricik Hanım dibimize bitmiştir. Cik cik cik. Biricik, biricik, minicik. <laughs> Minicik minicik. High five. High five. High five.
High five. High five. <laughs> High five. High five. High five. Anam. Çok küçüksün. Banyo yaptık. Tarandık. Hatta kesildik. Böyle uzamış, oradan buradan çıkmış tüylerini şöyle birazcık kırptım. Kıskanç Tarçın Bey havlıyor şu an. Kıskanç Tarçın Bey havlıyor şu an. Cik cik cik. Biricik, biricik, minicik. Ne kızım? Dikilmeye bak ya. Dikilmeye bak ya. Dikilmeye bak ya. Heh. Kuaföre götüreceğim ben kızımı. Azıcık daha tüyleri uzasın. Kuaföre gideceğiz biz. Tamam. Müsaade edeceksin mi yemeğimi ben yiyeyim? Bir müsaade etmem mamamı yiyeyim. Olur mu? High five yap git hadi. Bir high five yap git. Hadi. High five. High five. <laughs> Gitmiyorsan otur kucağımda. Otur ben yemeğimi yiyeyim. Biraz da Eyşan Sultan el attı. İstemediklerini şöyle bir çıkarttı. Bu zaten renkleri güzel olmuyordu, uymuyordu. Onu da çıkartmış olduk. Evet. Oluyor oluyor. Eyşan Sultan döküntüleri tamamen kalkınca daha da güzel olacak yani. Olacak. Kalktı bütün döküntüler. Bütün döküntüler kalktı. Masaları yine kuramadık ama ya. Masaları yine kuramadık. Kuracağız inşallah. İnşallah kuracağız. Tencerede kaldı da biraz ben onu şöyle bir tapaveye basayım. Tapaveyimin de kenarını yaktım ya. Ocağın yan tarafına koyunca eriyiverdi. Ya. Neyse olsun, sağlık olsun. Sağlık olsun. Çünkü şimdi tencerede kalırsa kurur. Kurumasın. Çünkü kenarları kurumaya başladı. Onları da koyayım. Bugün çok yoruldum. Çok yoruldum bugün. Bugün yoruldum. <laughs> Ya her gün yoruluyorum aslında. Hiç oturmuyorum ki ben. Hiç oturmadığım için yoruluyorum. Bugünkü planım aslında cücüklerimin yerini yapmaktı. Helvalara falan girişince hobi odasıydı, helvalardı falan filan derken böyle geçti zaman. Zaman nasıl geçtiğini de bilmiyorum bugün ya. O kadar hızlı geçti ki. Olsun. Bugünlük de böyle olsun.
Tamamdır. Kapağını kapatayım, buzdolabına da koyayım. Hatta önce bir keseyim böyle. İsteyenler dilim dilim alıp yiyebilsin. Aynen. Bugünlük de böyle olsun. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.